Arkadaşlar Aesthletic serisinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Çok da var mıyım mikrofon patlamasın. Bugün üst vücut antrenmanı. Dünkü enerji muhabbetinde işte dedim yorgunum zart zurt. Bugün kendime yine gittim enerji. İçindekileri söyleyemiyorum şu an annemden kaynaklı ama içinde öyle böyle şey yok. Hayatımda yani ilk defa bu kadar ağır bir pre-workout içeceğim. Pre-workout falan diyeyim de bu kelimeleri annem anlamaz. Anne şey demek, meyve suyu demek. İçeceğim. Umarım antrenmanda başıma bir şey gelmez. Bu bir. İkincisi, dün dedim işte uykuluydum, zarttı zurttu. on saat uyudum. İş de yoktu bugün. Acayip şu an enerjiyim. Akşam sekiz olmasına rağmen büyük ihtimal preden dolayı da gece uyuyamayacağız. O yüzden arkadaşlara da yazarım. Takılırız belki. Dün iki bin yüz elli kalori almışım. Arkadaşlarıma yaptığım sandviçlerden canım çekip dayanamayıp iki üç tane kendime yapıp yemiştim. Bugün ondan dolayı, ondan kaynaklı bin altı yüz kalori aldım. bin altı yüz hatta elli kalori olacak. Yani az olabilir ama işte enerjim var yani, önemli olan enerjimin olması. bin altı yüz elli daha almadım tamamını da, bir de spordan sonra da yiyeceğim de. Önemli olan şu an enerjimin olması ve enerjiyle beraber gidiyor spor salonuna. İçinde altı yedi tane de buz var. Şu an buz gibi şeyimi içiyorum. Enerji içeceğimi. Üst vücut antrenmanı bir de uzun sürdüğünden böyle kaliteli bir pre hazırlamak istedim. Uzun sürüyor ister istemez. Sağdaki dayı da habere bana baktı durdu. Sanki hayatında ilk defa Sam Sulek tarzı Türk YouTuber <laughs> görüyor. Viyana'dayız bu arada dostlar. Yağmur yağıyor. On, son on gündür yağmurlu. Yağmurlu. İlerideki son on günde şey ilerideki on günde yağmurlu. Tatsız bir olay. Memleket kırk derece, Aydın bilmem ne. Burada yirmi beş derece ben yine aslında seviyorum soğuğu da. Kızla date'e çıkacağız. Habere yağmurlu, iptal olup duruyor. Yok fırtına var. Yok bugün gitmesek mi? Yok bilmem ne mi. Boş boş işler. İş, neyse çok da umurumda değil. Yağmurda böyle araba sürüp spor salonunda yağmur sesinin altında antrenman yapmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Aa! Kamera gitti. Ulan o virajı da hep dönüyorum. Nasıl kamera gitti ya? Ulan çok güzel pre ya. Ha bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, sakız çiğniyorum. Yani saygısızlık olarak falan algılamayın. Tamamen karnım çok aç. Diyette sakız benim kurtarıcım. Özellikle yemekten sonra ben bulktayken hep tatlıya giderdi ağzım. Hep böyle şeyler yemek isterdim. Şimdi diyette, oğlum seni ben döverim ha. Şimdi diyette şeyde yemek yedikten sonra direkt sakız atıyorum ağzıma. Ağız dolu <laughs> kalsın diye. Yuttum sakızı yanlışlıkla, size saygısızlık olmasın diye şimdi iki tane daha atayım. Çünkü artık kapatacağım konuşmayı. Spor salonuna da daha on dakika var, yol var. Spor salonunda görüşürüz. Das şimdi.
Geldik yine klasik üst vücut başlama hareketine. kırk, kırkla bir de seksenle altışar tekrar ısındık. Şimdi yüz kırk yapacağız. Geçen antrenman yüz kırkla yedi tekrar çıkmış. Bugün özel bu kulaklığı aldım. Kulaklık baslı. Diğer kulaklığım gürültü engelleyicisi bayağı iyi. Bunun da bası çok iyi. Enerjik olduğumdan kaynaklı. Şu an biraz salona geldim, sessizleştim. Çok kalabalık şu an olduğum kısım. Ama böyle biraz boşalsın. Tekrar ben de patlayacağım. Ana setimize girelim. Şu an geliştik mi gelişmedik mi? Onu göreceğiz. Bir de bu bir antrenmanlık bir şey değil. Birinci haftayı doldurduk seride. Bu günler bine bine, bu videolar bine bine geliştirilecek bir şey. Bir günlük video değil, bir haftalık da değil, bir yıllık bir süreç. Hatta belki de dört beş yıllık süreç. <laughs> It's okay. Bu gibi anlar o süreci yavaş yavaş brick by brick, hani tuğla tuğla örüyor.
So I pray for a change to begin inside, for the courage to not run and hide. Is it shame, is it fear that controls my mind? When I wake, I can't tell what is right from the wrong, but no matter what happens, I must carry on in the darkness before the dawn.
Altı buçuk ya. yedi çıkmadı. Bugünkü bin altı yüz kaloriden olsa gerek. Gerçi pre-workout'a da yüz gram yulaf çok yediydim. Ondan öncesinde karb çok azaldım. Ama güzel, yapacak bir şey yok. yüz otuza düşürdük kiloyu, ikinci set backup setimiz. Düşürdük ki tekrarımız artsın artık. Bu arada bu press hareketlerinde ağır girin yani altı sekiz tekrar yapın. sekizden fazla yapmayın diyebilirim. Tabii ta- tamamen kişisel tercihiniz. Ben böyle yapıyorum. beş yıldır bu sporla ilgileniyorum YouTube'da falan. Herkes takip ettiğim abilerim öyle diyor. Press ağır girilir diyorlar mesela. Biz de ağır giriyoruz. Ben de hep ağır giriyorum şu zamana kadar. Ama ikinci, üçüncü setler düşürülmek, düşürülmesi gerekiyor eğer ilk setiniz altıya kadar düştüyse. yüz otuz kilo geçen antrenman sekiz tekrar atmışız. Bu antrenman umarım sekizden aşağı gelmez şu an. Gerçi geçen antrenman bir altı dakika falan mola vermiştim. İzlemeyenler şu şuradaki video hemen. Clash Royale oynamıştım arkadaşımla set arasında. Gidip oyunu izleyebilir. O işte set arası bu set arasıydı. Bu hareketin set arasıydı.
But I can't let them win. And my broken heart is weary, and my broken words confess, and my broken spirit will conquer every sin. There's a fire in my heart to keep the dark at bay, but my defenses have decayed.
yedi.
So I pray for a change to begin inside, for the courage to not run and hide.
sekiz. Oh be. Düşmedi tekrarım, çok sevindim buna. İkinci set için. Üçüncü sette yüz yirmiye düşürdük bu sefer yüz otuzdan. yüz otuzda sekiz tekrar iyi geldi bu arada ikinci set. Şimdi yüz yirmi ile düzgün gelecek inşallah.
Üç, dört,
What is left that they've not taken?
beş,
What is left beyond the pain?
altı,
What is left of truth when I only hear their lies? There's a fire in my heart to keep the dark at bay.
sekiz, ah, sekiz. Bakayım geçen hafta kaç atmışım. Bu arada geçen hafta kaç attığımı bilmeden girdim. Ulan hadi lan çok. Aha yedi tekrar atmışım lan geçen hafta. sekiz attım. sekiz mi attım? Umarım doğru saymışımdır. Arkadaşlar ikinci hareketimiz lateral makine. Omuz için son hareketimiz. Üçüncü şeye takar, üçüncü delikte bir böyle altı tekrar ısındım. Ana sete gireceğim. Presi üç set yaptık. Bunu da üç set yapıyoruz. Ama bu biraz daha odaklı. Şurada tutunma yerleri var. Geçen antrenman bahsettim. Tutunma yerlerine şey yapmadan, yani tutuş gücünü kullanmadan böyle direkt dirsekler, dirseğimizle omuzu, yan omzumuzu çalıştırıyoruz. Sonra işte beş altı tekrar öyle yaptıktan sonra tutunup biraz yardım alıyoruz. Yardımla iki üç tekrar yapıyoruz. üç set giriyorum şimdi. Kontrollü. Bir de full dirseklerimle ittiriyorum. beş, altı. Şimdi tutarak yedi, sekiz, dokuz. Geçen antrenman sekiz atmıştım galiba. Düşürmedik dokuz tekrar çıkınca. Yine ilk tutunmadan sadece dirseklerle ittiriyorum. bir, iki. Şu yukarıda bir iki saniye tutabilirsem benim karıma.
Never needed love before till I met you, girl. A girl like you, I have never seen.
Hadi lan. Tutunarak şimdi.
You came into my life like a whirlwind, girl.
Bir. Oh.
You let me know what loving really means.
Ah.
Lady stranger, lady
Üçüncü set ağırlığı bir delik azalttım. Yine aynı mantık.
lady stranger, lady strange, I need you. You got me where you want me, girl. So no messing around.
Ah. Bir. İki. Üç. Ah. Hadi lan. Ah.
İşte bu be. İşte bu hissiyat. That's what I'm talking about. An itibariyle lat pull down'a geçmiş bulunmaktayız. Şu şekil bir makine. Geçen videoda da vardı. Serbest bir makine, yani şey, ağırlık taktığımız bir makine, pinli değil. Şimdi ağırlıkları takacağım. Bir kırk seksen ısınacağım. Sonra ana sete gireceğiz yüz otuz kilo. mister Olympia yarışmacısı Urs Kalecinski bu salona geliyor. Antrenman yapıyor bu salonda ve normal lat pull down yerine, hani normal lat pull down böyle demiri yukarı doğru ittirirsin, yani yukarıdan çekersin ya böyle, bu ama şey böyle çekiyorum, böyle kendisi yamulabiliyor, yani şöyle mesine olabiliyor. O da ondan kaynaklı bunu tercih ettiğini söylüyordu videoda. Bildiğin şu bu makinede oturuyor, benim oturduğum makinede bu hareketi yapıyor. Taktım kilolarımı, ana sete gireceğim. Isınmamı da yaptım bu arada, sırt ısınmamı yine bu makinede. Evet, giriyoruz şimdi ana sete, yüz otuz kilo. Pinli makinedeki yüz otuz kiloyla karıştırmayın, bu daha farklı oluyor.
Looking back at me, I see that I never really got it right. I never stopped to think of you. I'm always wrapped up in things I cannot win. You are the antidote that gets me by. Something strong like a drug that gets me high.
Ve ikinci set ve şu an çok iyi bir backup set atacağımı düşünüyorum. yüz on kiloya düştüm, normalde yüz yirmiye düşerdim. Ama kontrol atacağım bu sefer.
You could see me stand on my own again, 'cause now I can see you are the antidote that got me by.
yedi, sekiz, dokuz,
Something strong like a drug that got me high.
on. Kiloyu düşmedim zaten, on tekrar attık. Bakalım ona yaklaşacağız mı? Yine kontrollü ama.
Maybe in a different light, you could see me stand on my own again, 'cause now I can see you are the antidote that got me by.
Bir. Ben en aşağıda sıkıyorum.
Something strong like a drug that got me high. What I really meant to say is I'm sorry for the way I am.
Ah. Yok. Biz hepsinde gerilme hissettim. Arkadaşlar omuzun ilk hareketi ittirdik. Ağır girip ittirdik yukarı doğru. İkinci hareket biraz daha odaklı yanaşma yaptık. Sırt için ilk hareketini ağır girdik. Böyle yedi tekrar çıktı ilk set. Şimdi de sırtta tek kol odaklı yapacağız. Yani omuzda olduğu gibi ağır girip sonra odaklı yaptık. Sırtta da ağır girdik. Şimdi ikinci şey odaklı. Göğüste de aynı mantığı yapacağız birazdan. Diğer videolarda da yaptım. Lat makinesine geldik. Vücuda dirseğe yakın çekiyoruz. Ki lata vursun iyice. İkinci set ağırlığı bir tek düşürdük. Daha iyi kontrolü, daha şey yapabilmek için. Üç. Galiba beş dakika dinle, dinlendim ya. Benim TikTok tutmuş da yabancı TikTok bir sürü yorum gelmiş, onları okudum. Şimdi sete giriyoruz. Lolita yorumlarını okuduktan sonra. Ah. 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 Huh. Arkadaşlar itiş bitti. Şimdi sıkıştırma. üç sette bunu yapacağız. İtiş üç set yaptık. Sıkıştırma da bittikten sonra pozlamaya geçiyoruz. Üst vücut çok pumplı şu an. Güzel bir de sıkıştıralım odaklı.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when They come for you. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Acayip keyifliydi.
You chuck it.
Uzun sürdü. Bilerekten uzun sürdürttüm. Yani zaten zaman vardı. Spor salonunun kapanmasına da zaman vardı. Set aralarında biraz fazla dinlendim. bir saat on beş dakika falan upper body sürdü. Upper body zaten en uzun süren antrenmanım. Sonra otuz dakika falan da pozlama sürdü. Pozlama YouTube için pozladım. Dikey. YouTube kamerasıyla, profesyonel kamerayla, ha pardon, YouTube için yatay pozladım. YouTube şey, profesyonel kamerayla dikey pozladım. Reels, Mels belki TikTok atarım diye. Bir de böyle biraz daha doğal TikTok, yani kendi iPhone'umdan yabancı TikTok'um için pozladım. Bayağı uzun bir pozlama süreci sürdü. Sonra bir tane adam geldi ve ilk defa gördüm. Normalde bu saatlerde hiç görmedim. Zaten yabancıyım, yabancısıymış. Dedi işte yarışmaya mı hazırlanıyorsun falan, hangi yarışmaya hazırlanıyorsun diye girdi direkt. Ben dedim yarışmaya hazırlanmıyorum. Benim YouTube kanalım var. Öyle eğlencesine yapıyorum. üç aydır da diyetteydim falan dedim. Öyle şey abone olayım bilmem ne dedi. Ben dedim Türkçe benim şey dedim, içerikler dedim. Sıkıntı değil dedi adam, helal olsun bizi destekledi. Yerel spor salonundaki influencerları destekledi abi. Allah razı olsun. Ya videonun başına öyle bir karışım yaptım ki hani enerji içeceği, pre-workout kattım içine, iki tane enerji içeceği vardı falan filan. Nasılsa hiçbir yerim kaşınmadı, şey olmadı. Bilmem, anlamadım yani nedeni nedir. Artık alıştı galiba vücut, bir de şu sıralar çok enerji içeceği tüketiyorum. Bir hafta falan kesin bir ara vereceğim ya. Bir ara da ne zaman bilmiyorum. Antrenman da altı hareket. İlk hareketleri her bölgenin hiç böyle şey ağır girdiğimiz. Sonraki mesela ikinci hareketleri odaklı girdiğimiz bir antrenman türü oldu. Zevkliydi. Yarın kolla koşu olabilir. Olmayabilir. Sadece koşu da olabilir. Hiç bilmiyorum şu an. Gece on bir. Yarın iş yoğunluğuna göre işe gidebilirim, işe gitmeyebilirim. Haber verilecek bana. Belki dinlenip yarından sonra omuzla beraber kol atabilirim şeyi ya da sadece kolla koşu olabilir. Duruma göre bakacağız işte. Hayat bu. Yani zaten olimpiyat bilmem ne hazırlanmadığımız için de katı bir antrenman programımız, yemek şeyimiz yok. Sadece kaloriye dikkat ediyorum, proteinime dikkat ediyorum. Gerçi bayağı şey dikkat ediyorum ben ya. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Antrenmanım varsa şimdi git git antrenmanı parçala. Her gün saat on altı sıfır sıfırda, her gün de değil işte, antrenman yaptığım günde yarını paylaşıyorum, videoyu editleyeyim falan filan. on altı sıfır sıfırda görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için.